Arkadaşlar mevzu derin. Sosyal medyanın psikoloji duayeni Beyhan Budak bir video çekmiş ve diyor ki birini tanımak istiyorsan kendinden aşağı gördüğü insana nasıl davrandığına bak.
Bir insanı tanımanın en temel yöntemlerinden birisi sana değil kendisinden aşağı gördüğü insanlara nasıl davrandığıdır. Bu biraz artık bilinen bir yöntem ama her zaman bence dikkat etmen gerekiyor. Çünkü o anda seni etkilemeye çalışıyor olabilir. Seni tavlamaya çalışıyor olabilir. Senin kafanda belki daha iyi bir izlenim bırakıp iş yapmak istiyor olabilir. O anda buna aldanma. Beraber yemeğe çıktınız, bir ortamdasınız. Oradaki kendinden aşağı gördüğü insanlara nasıl davranıyor? Aşağılayıcı mı? Emir veren mi? Umursamaz mı? Farklı bir sınıftan olduğunu mu hissettiriyor? Bil ki şu anda sana bir prensmişsin gibi, prensesmişsin gibi, dünyanın en özel insanıymışsın gibi davransa da zamanı geldiğinde, yani istediğini elde ettiğinde sana da diğer insanlara davrandığı gibi davranma ihtimali çok yüksek. Bunu hesaba katarsan bence
Önce bir durup hakkını teslim edelim. Beyhan Hoca burada turnusol kağıdını masaya koymuş. Doğru söze ne denir? Helal olsun. Bir adam garsona şşt diyorsa, taksiciye dünyayı o yaratmış gibi davranıyorsa o kişinin içindeki o güç sarhoşu canavar elbet bir gün sana da diş geçirir. Buraya kadar okeyiz. Psikoloji burada noktayı koyuyor. Lakin işte burada bir sosyolog olarak devreye girip bir şeyler söylemek istiyor. Beyhan Hoca'nın bu alt üst ilişkisi teorisinde çok ince bir açık var. Gelin o açığı beraber patlatalım. Şimdi Beyhan Hoca diyor ya, kendinden aşağı gördüğüne bak. Beyler, hanımlar, günümüzde artık kimse aptal değil. Modern dünyada imaj yönetimi diye bir bela var. Artık o tehlikeli tipler kendilerini çok iyi gizliyorlar. Bazı insanlar toplumda çok iyi biri gibi görünmek için, yani o erdemli kişi imajını satmak için garsona, kuryeye, işçiye aşırı kibar davranır. Neden? Çünkü bunun bir prim olduğunu bilir. Bu bir maskedir. Asıl karakter sadece altındakine değil, hiçbir çıkarı olmadığı insana veya kendi dengiyle bir çıkar çatışmasına girdiğinde ne yaptığıdır. Sosyoloji der ki, insanı tek bir ilişkide garson, müşteri gibi çözemezsin. İnsan girdiği her kabın şeklini alan bir varlık. Beyhan Hoca'nın bu formülü eski usul kapasaba tipleri eler. Ama yeni nesil sinsi narsistleri yakalamaya yetmez. Yani demem o ki, garsona iyi davranıyor diye hemen evlilik hayali kurmayın. O adamın ya da kadının bir de sizinle kavga ederken ne kadar insan kalabildiğine bakın. Ya da o kişiyle masaya oturduğunuzda hayır dediğinizde size nasıl davrandığına bakın. Onu eleştirdiğinde size nasıl davrandığına gerçekten bir bakın. Peki şimdi siz ne diyorsunuz? Beyhan Hoca'nın bu tüyosu hala geçerli mi? Yoksa devir rol kesme devrimi? Yorumlara yazın, tartışalım.